Ve Aspor yorumcusu Serhan Türk'le beraber Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Serhan hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar dilerim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyi, uzun süredir denk gelemiyorduk sanırım Serhan Türk. Güzel oldu.
Evet, ben gecelerin adamıydım. Son sayfa programına çok fazla çıkıyorduk son zamanlarda.
Evet. Hı hı.
Şimdi gündüzlerin adamı oldum. Ve güzel bir güne başlayarak, güzel haberler vererek güne başlayalım diyorum.
Aynen, tekrarını ben de izliyorum yayına girmeden, Sabah Sporu yayınımıza girmeden zaten. Güzel, keyifli programlar geçiyor. Bu arada fark ettin mi? Renk tonumuz bile aynı sanırım şu anda <laughs> ekranda.
Evet, evet. <laughs> Bugün denk gelmiş, renk tonlarımız aynı olmuş.
Güzel oldu. Aynen.
Bence de güzel oldu. Sporun bence <laughs> en güzel rengi.
Peki şimdi biz İtalyan basınından yankıları derledik, onu izleyenlerle buluşturduk. Lazio galibiyeti çok konuşuldu. Yanında tabii futbol çok beğenildi, övgüler aldı. Biraz sen bize o atmosferden, takımdaki şu anda bahsedebilir misin? Nasıl bir hava var? Ligde Alanya ile oynayacaklar. Nedir son durum?
Evet, Galatasaray biliyorsun çok güzel bir galibiyet aldı. Bu galibiyet adeta bayram havasına ulaştırdı Galatasaray'da. Çünkü yolunda gitmeyen şeyler vardı. Yolunda gitmeyen şeylerin başında da Galatasaray ligde iyi futbolunu 90 dakikaya yayamıyordu. 45 dakika bir performans gösteriyordu ve 2-0'dan 2-1, 2-2 oluyordu. Ve de bu da moral, motivasyon, mental açıdan bir zorluk oluşturuyordu. Ama tabii ki Lazio maçında güzel futbolun 90 dakikaya yayması Galatasaray'ı memnun etti diyebiliriz. Çünkü şimdi tekrardan bir lige dönüş var. Alanyaspor karşılaşması. Tabii ki ligde Kasımpaşa 2-0, 2-1, 2-2, Trabzon 2-0, 2-1, 2-2. Alanya maçında bunun olmasını istemiyor ama güzel bir havayla geliyor Galatasaray. İyi bir havayla geliyor. 90 dakika muhteşem oyun oynayan, Lazio'yu adeta kendi sahasında hapseden, topu çok seven, top oynamayı çok seven, ayağında tutan, topu tutan bir Lazio'nun hiçbir şekilde top vermemesi ve topa 90 dakika hakim olan bir Galatasaray'ın iyi bir futboluyla lige geri döndü. Tabii ki Alanyaspor karşılaşması çok, çok önemli. Ama şunu da gördük, 12. adam, Galatasaray'ın 12. adamı olan Galatasaray taraftarları takımla beraber olduğu zaman, takıma Türk Telekom Arenası'nda olunca daha farklı bir motivasyon oluyor gördük. Ve bu motivasyonda Alanyaspor karşılaşmasına devam etmesini bekliyoruz. Tabii ki Alanyaspor maçı gerçekten çok önemli. Neden? Çünkü Alanyaspor'da bir çıkış arıyordu ve çıkış aramasını beraber yeni bir hoca değişikliği yaptı. Bülent Korkmaz, Fatih Terim'in eski öğrencisi. Bülent Korkmaz'ın gelişiyle beraber maçını kazanan Alanyaspor tabii ki gözü Galatasaray'a dikti diyebiliriz. Burada da eski silahlardan bir tanesi Emre Akbaba da Alanyaspor'da performansıyla adeta son maçta kendini büyüledi diyebiliriz. Ama Galatasaray'da bir gençleştirme aşısı var. Bu gençleştirme aşısı iyi bir şekilde tuttu. Özellikle Lazio maçında bunu çok iyi gördük. Ben onu şuna yorumluyorum. Biliyorsun biz Covid aşısı oluyoruz ve antikorumuz 15 gün sonra yükseliyor. Galatasaray Covid aşısını demeyelim, artık gençlik aşısını çok iyi bir şekilde yaptı. Gençlik aşısı duydu, tuttu ve meyvesini de gördü. Genç bir kadro, iyi bir kadro, birbirleriyle anlaşabilen bir kadro ve çok iyi usta ayaklarının oluşmasıyla beraber Galatasaray lige tekrardan iyi bir şekilde, coşkulu bir şekilde dönmesini bekliyoruz.
Yani anladığımız kadarıyla güzel bir hava var diyorsun hem fiziki anlamda hem de mental anlamda Galatasaray takımında.
Kesinlikle.
Şimdi son iki lig maçında özellikle skoru koruyamaması biliyorsun. İkinci yarılardaki oyun çok eleştirilmişti. 2-0'dan 2-2'ye gelme durumu. İkinci yarılardaki o futbolla ilgili tespitler yaparken koşu mesafelerinden vesaire fizik gücünden de bahsediliyordu. Şimdi Lazio maçına baktığımda Avrupa Ligi'nde haftanın en çok koşan takımı olmuş Galatasaray. Yanılmıyorsam rakamlar bize çünkü onu anlatıyor. Özellikle Berkan yine çok çalışkandı yaptıklarıyla, fizik gücüyle vesaire. Bunu nasıl sağladı peki Fatih Hoca?
Bu zaten Galatasaray'ın içinde olan bir durumdu. İşte bunu da lige yaymak istiyorlardı. Tabii ki Lazio karşılaşmasında topa çok fazla sahip olması daha fazla koşmasına neden oldu. Çok fazla pozisyon bulmasına neden oldu Galatasaray'ın. Bundan dolayı da koşu mesafeleri çoğaldı. Bir de iyi futbolcular, yani kondisyonu yeterli futbolcular vardı. Genç futbolculardan oluştuğu için koşu mesafelerinin daha fazla olması normal olarak görüyorum. Bir de şunu görmek lazım. Mesela hani Galatasaray koşu mesafesini yaparken bir de hani çok eleştirilen bir de durum var. Eleştirilen değil de yani saçma sapan yerlere giden bir durum var. Ben bunu da açıklık getirmek istiyorum senin aracılığına.
Tabii.
Şansa gol diyenler oldu. İşte kalecinin hatası diyenler oldu. Ben ona hiçbir şekilde katılmıyorum. Galatasaray çıktı, çatır çatır oynadı. Kaleci ki hatası olmasaydı da Galatasaray golü bulacaktı. Öyle bir pozisyondaydı. 90 dakika baskılı oynayan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. O yüzden ben o eleştirileri haksız olarak buluyorum. Koşu mesafelerine geldiğimizde de gençlerden oluşan bir takım zaman zaman tabii ki koşu mesafelerini geliştirecektir. Ama burada 90 dakika baskılı oynayan bir Galatasaray, ayağında top tutan bir Galatasaray koşu mesafelerinde yüksek olacağı gözle görülürdü. Ve Berkan'ın, Cicaldau'nun, Morutan'ın özellikle ben koşu mesafelerini iyi buldum ve Galatasaray'da çok büyük katkısı oldu.
Şimdi gözler lige döndü dedin sen de. Hatta hazırlıklara dahi başladı. Bir de istersen o maçın istatistiklerine de, maç öncesi istatistiklerine de göz atalım ekranlarımıza taşırken. Sen nasıl bir kurgu bekliyorsun onu bize anlat Fatih Hoca'dan ilk 11 anlamında. Lazio maçına göre farklılıklar muhakkak çünkü olacak. Ne dersin? Nasıl bir takım görecek taraftarlar?
Kesinlikle Galatasaray tabii ki çok farklı olacağını Ben görmüyorum. Neden? Çünkü Galatasaray muhtemelen Lazio maçının 11'ini çok fazla değiştirmeyecek, bozmayacak. Ben burada cezalı olan Marcao var. Marcao'nun yerine Luyindama'nın olmasını bekliyorum ama genel anlamda tabii ki benim muhtemel 11'im işte defansta Yedlin, Nelson, Marcao, Van Aanholt, önlerinde Taylan Berkan, Cicaldau, sağ tarafta Morutan, sol tarafta Kerem Aktürkoğlu ve forvette Halil olmasını bekliyorum. Tabii ki Luyindama ile Nelson tekrardan beraber oynayacaklar. İyi bir performans göstermelerini bekliyorum. Çünkü Marcao ile Nelson sıfır hatayla oynadı Lazio maçında.
Hı hı.
Bu maçta da Luyindama tekrar formasına kavuşacak. Çünkü 5 maçlık daha bir ceza durumu var Marcao'nun.
Hı hı.
Bunu çektikten sonra tabii ki takımıyla beraber olacak. Galatasaray dediğimiz gibi doğru yolda, iyi bir yolda gidiyor ve eksikleri de var. Onu da ben sana burada aktarayım seyircilerimize.
Tabii.
Eksikler Barış Alper Yılmaz var biliyorsun. Eli kırılmıştı. Maçta Ümit Milli maçında sakatlanmıştı. Elinde bir atelle karşılaşmada olmasını bekliyoruz. Diğer tarafta sakatlıklardan tabii ki sakatlıklar da söz konusu. Diğer sakatlıklar da söz konusu. Bundan da yavaş yavaş takıma gelmesini bekliyoruz. Özellikle Sacha Boey. Sacha Boey'nin birkaç haftası daha var. Minimum 2 haftası daha var olduğunu görebiliyoruz. Tabii Feghouli'nin biliyorsun bir grade 1 sakatlığı söz konusuydu. Bunda tabii ki Yener İnce, Doktor Yener İnce iyi bir şekilde hazırladı ve Lazio karşılaşmasında Feghouli de forma şansı buldu. Galatasaray'da sakatlık durumu çok kötü bir sakatlık sezonu geçirmiyor Galatasaray başlangıç itibariyle baktığımızda.
Hı hı.
Sacha Boey'nin takıma dönmesini bekliyoruz. Diğer yandan Gustavo biliyorsun yeni transfer Gustavo Assunção. Onun da bir haftası daha var. Bir hafta sonra takımıyla maçlara çıkmasını bekliyoruz.
Sen benim şöyle kafamdaki bütün soruları da zaten alıp götürdün, cevaplamış da oldun. Ağzına sağlık. Son olarak bir Muslera'yı sorayım istersen. Sezona çok iyi başlayamamıştı ama baktığımızda şimdi Uruguaylı eldiven Lazio maçının değil mi en iyileri arasındaydı. Kendisini toparladı mı? Bundan sonra artık o bildiğimiz Muslera'yı mı izleyecek kalede taraftarlar?
Evet, sezon başından bu yana gerçekten kötü performans gösteren ve Muslera'nın artık arkasında zorlayacak bir eldiven olmasını herkesin konuştuğu bir Muslera vardı. Ama Lazio karşılaşmasındaki birebir pozisyonlarda hatta bayağı gol pozisyonlarını çıkarması ve iyi bir performans göstermesi Muslera'ya tekrardan güven verdi. Hem Muslera güven kazandı hem de Galatasaray zaten emindi.
Ama bir bocalama dönemi geçirmişti. Muslera tekrar formunu kazanacak mı diye. Muslera bence formunu kazandı. Bu saatten sonra emin ellerde ve Galatasaray taraftarında kafası güvende, kafası rahat bir şekilde karşılaşmaları izlemesini bekliyoruz. Tabii ki burada defans bloğunun iyi olması, özellikle Marcao'nun çok iyi bir performans göstermesi, Marcao'nun, Nelson'un ilk defa oynayarak sıfır hatayla oynaması, bunlar birer tane birer gösterge. Ama diğer tarafta birebir pozisyonda %100 gol pozisyonlarını Muslera'nın çıkarması da bu Muslera'nın artık formuna ulaştığını ve yorgunluğunu da aştığını ve kendisinin de iyi bir şekilde güven kazandığı göstergesinde. İlerleyen zamanlarda Muslera daha da iyi olmasını bekliyoruz. Çünkü Galatasaray'ın ilk 11'ini yazdığımız zaman banko birinci sırada Muslera'yı yazıyoruz.
Şüphesiz.
Bu da Muslera'nın kalitesi anlamına geliyor. İlerleyen zamanlarda daha da iyi olmasını bekliyoruz.
Peki Serhan Türk, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Kolaylıklar dileyelim ve gelin dün akşama dönelim. Bakalım Artı Futbol programında neler konuşulmuş. Bir dinleyelim, izleyelim. Sonrasında yeni gelişmelerle buluşalım.